Yaşam, geçmiş ile gelecek arasında açmış bir çiçektir. Onu sadece şimdiki anın içinde koklayabilirsin. Kendi hayatını yaşamıyorsan, yaşadığın hayat senin değildir. Dışarıda mucize arama bu. Mucize sensin. Önemli olan hayatın ne zaman son bulacağı değil, onu ne zaman hissederek yaşamaya başladığındır. Ben size mutlu olmayı değil, mutluluğa dönüşmeyi gösteriyorum. Yaradan kitaplarını, peygamberlerini insana göndermişken, cennetinin kapılarını ona açmışken ve sana bu kadar çok değer veriyorken sen nasıl olur da kendine değer vermezsin? Sadece yaşamın gerçekliğine uyum sağla. Ruhun ağlamaya ihtiyacı varsa ağla. Gülmeye ihtiyacı varsa gül. Her deneyimi yaşa, kontrol etme. Şayet kontrol edersen bütün enerjini dışarıya akıtmış olacaksın. Sessiz ol ve yaşamın akışını izle, tefekkürde kal. O akışta gelen her şey bir rahmettir. Onun bu sözleri insanlara farkındalık kazandırmaya yöneliktir. Uğur Koşar, insanlığın temel sorunlarından birini ise şöyle ifade etmektedir değerli kardeşlerim. İnsanlar isyanda, hayat çoğu için yaşarken bitmiş durumda. Çünkü hep başkalarının hayatını yaşamaktalar. Bu hayat onların değil, başka bedenlerde, başka ruhlarda hayat buluyorlar. Ve onlar gidince hayat da anlamını yitiriyor. İnsanlığın en büyük sorunu budur. Kendi hayatını yaşamıyorsan, yaşadığın hayat senin değildir. Nasıl olabilir ki? O hayat başkasına bağlı ve o gittiğinde yahut ilgisini yitirdiğinde sen de eriyor, tükeniyorsun. Onları izlediğinde şahit olacaksın ve o zaman varlığın hakikate uyanacaktır. Onun için kendini yaşa. Kendin olduğun gibi yaşa. Başkaları için yaşama değerli kardeşim. Kendin için yaşa.